Herkese selamlar. Bir yeni projeyle karşınızdayız. Bugün sizlerle Honeypad projesini inceleyeceğiz. Evet, projeye başlamadan önce uyarımızı yapalım. Her zamanki gibi bu proje kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yatırım yaparken kendi araştırmalarınızı ve incelemelerinizi yaparak yapın. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Şurada gördüğünüz zile basarak da kanaldan anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Evet, Honeypad şöyle web sitesine gelelim. Honeypad gördüğünüz gibi güzel bir web sitesi karşılıyor bizi. Gerçekten biraz incelemelerini ve CEO'suyla konuştuğumda güzel bir proje olduğunu görüyorum. Hemen şöyle çevirimizi yapalım. Ardından web sitemizi inceleyelim. Detaylı bilgileri size aktarayım. Evet, Honeypad burada gördüğünüz gibi hemen son haberler verilmiş. Artık CoinMarketCap ve CoinGecko'da listelendik yazısı var. Honeyboard BNB ödüllerinizi kontrol edin yazısı var gördüğünüz gibi. Honeypad arı için bir hiyedir yazısı var. Hivedir diye gösteriyor. Türkçe diline çevirince biraz sıkıntı yaşanabiliyor. Sahipleri vergi ödülleri, otomatik jeton yakma ve öncü bir geri satın alma sistemi ile ödüllendiriyoruz yazısı var. Yani Honeypad'i tuttuğunuzda her alım satımda cüzdanınıza belli bir miktarda Honeypad tokeni geliyor. Bunlar güvenli ve canlı bir ekosistem sağlarken sağlıyor diyor yazısı var. Burada şimdi satın al PancakeSwap, gördüğünüz gibi çizelge var burada. Burada klibinden kilidinden bahsedilmiş. Burada denetim diyor. Şöyle aşağı geldiğimizde BSC News bu şekilde CoinMarketCap, Emi Crypto göründüğü gibi yazısı var. Şöyle keskin nişancı bot sistemi, balinalar önlemek sistemimiz ve kodumuzla keskin nişancı botlar karşı koruyoruz diyor. Kesinlikle botlara karşı bir sistem oluşturmuşlar. Herhangi bir bot sisteme giriş yapılamıyor. Rug pull'u engellemek için, balinaları da engellemek için böyle bir proje hazırlamışlar. 8 jeton politikası diyor. Yani 0 jeton politikası artık kilim diyor. Honeypad'de Honeypad jetonları pazarlama veya geliştirme amacıyla kullanıma inanıyoruz. Bu da Honeypad'i tamamen kilimsiz hale getiriyor diyor. Dolaşan arzın %100 topluluk arasında dağıtılacaktır diyor.
Sürekli yükselen fiyat tabanı diyor. Sahipleri zaman içinde mükemmel bir fiyat dökümüne neden olmadan satışlar izin veren devrimci token diyor. Akıllı geri alma sistemi kraliçe beynin Beam'imiz tokenleri psikolojik olarak düzeyde geri alır ve onları cüzdan yakma gönderir ve likidite havuzunu doldurur yazısı var gördüğünüz gibi. Burn'den bahsedilmiş, jeton yakma, dolaşımdaki daha az jeton otomatik olarak artan bir fiyattan sonuçlanır yazısı var. Arı kimdir yazısını görüyorsunuz. Hani kimdir kısmında Honeypad son teknoloji özelliklere ve benzersiz kullanım durumuna sahip aşırı deflasyon yaratan bir kullanım durumunu belirticidir yazısı var. Honeypad token sahiplerini işlem vergileri yoluyla kazanılan otomatik BNB ödemeleriyle ödüllendirirken türünün ilk örneği HoneyLock özelliğiyle büyük satışlar önler diyor. Yani büyük satışları önlemek için böyle bir proje geliştirmişler. İstikrarlı büyüme ve baby diye yazıyı görüyorsunuz. Honeypad kripto para piyasasını özellikle merkezi olmayan finans ve serbest piyasa kullanıcıları için daha hızlı, güvenli hale getirmeyi amaçlıyor diyor. Telegram grupları var. Burada gördüğünüz gibi Telegram gruplarına üye olabilirsiniz. Birazdan hepsini detaylı açıklayacağız. Bal bilimi diyor. Yol haritanından bahsetmişler. %50 topluluk, %50 yakılan cüzdan diyor. Burada iki şekilde ayırmışlar. %50'ni topluluğa geri yansıtacaklar. %50 yakma diyor. Vergi alma sahiplerine %4, %4 geri pazarlama %5, ürün geliştirme %2, kayma slipperları %15 diyor. Satış vergisinde sahiplerine %6, geri alda %6, pazarlamaya, yani likiditede pazarlamaya %5, ürün geliştirmeye %3, kayma kısmını görüyorsunuz %20. Aşağı geldiğimizde bağlı kısmı var diyor. Hani Shield sahiplerinizi pompalanması ve boşaltması, kağıt ele geçirmelerini, kafa derisi yüzmesini önlemek ve keskin nişancı botları caydırmak için geliştirilmiş Honey Shot her geri alım ve panik modunda etkinleştirir görüsünü yazısınız var. Vergi kısımlarına sahipleri %11, %11 geri alma, pazarlama %10, ürün geliştirme %8, kayma %40, gördüğünüz gibi neredeyse yarı yarıya bir fiyat. Kraliçe arıdan bahsetmişler. Manuel geri alma alınmanız anında jetonları yakarken BNB'leri doğrudan likiditede havuzda almasına izin verir yazısı var. Gördüğünüz gibi burada incelemeler yapılmış. Bir haftalık yükseltme listelemeden sonraki ilk bir hafta boyunca botlar tabii ki kağıt ellere caydırmak için honeypad tam zamanlı olarak etkinleştirir yazısı var. Balina önleyici koruma, hiçbir cüzdan toplam arzın %1'ini fazlasını tutamaz diyor. Balinaları engellemek için, rug pull'ları engellemek için %1 en fazla tutabilirsiniz yazısı var. Bu önleme için her saatte bir cüzdanınıza yalnızca %50'si satabilirsiniz yazısı var.
BNB yerine dağıtım diyor. Buradaki hibrit merkezi olmayan sistem yok. Tüm yeniden dağıtım BNB olacaktır yazısı var. Sözleşme adresi verilmiş. Gördüğünüz gibi burada sözleşme adresini kopyalayarak PancakeSwap'tan satın alabilirsiniz. BSC ağından bahsetmişler. Bal kağıdı yani Vine listelerinden bahsetmişler. Likidite de kilitli olan kısımdan bahsetmişler. Balın tadı kısımlarına sahip olarak ödüller kısmına verilecek diyor. Bal kağıt busta gördüğünüz gibi otomatik olarak ödüllendirecek diyor. Tokeni tutanlardan bahsedilmiş. Haritalarından bahsedilmiş. Gördüğünüz gibi burada haritaları verilmiş. Birinci hedeflerinde web sitelerini oluşturma, Rug Pull, Marketing Push yani Doge, 55.000 holders, honeypad Burn diyor. İkinci de CoinGecko, Coin Market Cap. Gördüğünüz gibi 25.000 holders'tan bahsedilmiş. Bu şekilde yol haritalarını inceleyebilirsiniz. 1000 hold, 100.000 holders, 250.000 market cap gördüğünüz gibi 250 milyon market cap, 250.000 holders'tan hedeflemişler. Big market yani büyük borsalarda listelenmelerden bahsedilmiş. Gördüğünüz gibi 500.000 market cap, 500.000 holders. Artık burada launch HoneySwap yani HoneySwap oluşturmayı hedeflediklerini görüyoruz. 1 milyon market cap ve 1 milyon holders'tan oluştuklarını hedefliyorlar. Ekosistemlerini görüyorsunuz. Ekosistemlerinden bahsetmiştik. Bal parası, bal çalışması, likidite tabanlı serbest çalışan platform olacaktır diyor. HoneySwap hedeflediklerini görüyoruz. Ekosistemde kapalı merkezi olmayan halde tutan her şeyin zinciri kısmı var. Familya ile tanışın yazısı var. Gördüğünüz gibi familya ile tanışın. Bilgi müdür gördüğünüz gibi. Maya sosyal medya, ana tasarım ve web, pazarlama, ben akıcıyım ve bal gibiyim yazısı var. Emily gördüğünüz sosyal medya, tenceremi tut, tatmalısın diyor. <laughs> Evet, denetimlerinden bahsedelim. Tatlı takas burada sistemler verilmiş. Denetimlerinde gördüğünüz gibi içimizde yanıyorlar, içimizde yanıyorlar gördüğünüz gibi CoinGecko, CoinMarketCap, BSC ve Binance sistemi nasıl bal satın alır yazısı var. Bunu birazdan size anlatacağım. Nasıl satın alacağını söyleyeceğim. PancakeSwap, Trust Wallet'ı indiriyorsunuz. PancakeSwap'a kilitliyorsunuz. Slipper'ları kaymalar %5, 15, 18 seçiyorsunuz ve liste burada PancakeSwap için kontrat adresini yapıştırıp satın alabilirsiniz. IV katılın sosyal medya ağlarını görüyorsunuz. Burada da temas kurmak için burada isim, soyisim, e-postalarınızı, sorunlarınızı gönderebilirsiniz. Önce bir CoinGecko'ya bakalım. CoinGecko'da ardından CoinMarketCap'e bakacağız. BSC ağlarını kontrol edelim. BSC ağlarına bakalım. Şöyle gelelim yukarı doğru. Hemen şöyle burada da kağıtla ilgili bilgiler var. Gördüğünüz gibi tablolar verilmiş.
Evet, gördüğünüz gibi bir listelenme olmuş. En son %4 Binance'a %3'lük bir yükseliş görüyorsunuz. BTC'nin düşüşüne rağmen gördüğünüz gibi güzel bir yükseliş gerçekleşmiş. CoinMarketCap'te de gördüğünüz gibi burada da bilgiler var. Burada kontrat adresini yapıştırabiliyorsunuz. Burada da aynı fiyat belirtilmiş. Gördüğünüz gibi güzel bir yükseliş burada da belirtilmiş. Evet, BSC ağlarına geldiğimizde 8500 adreste olduklarını görüyoruz. Toplam arzlarından bahsedilmiş gördüğünüz gibi. 35.000 transfer, bu da çok iyi bir sayı. Burada kontrat adresini kopyalıyorsunuz ve satın alabiliyorsunuz. Burada transferleri görüyorsunuz anlık olarak 7 dakika, 3 dakika swap diyor. 8 dakika bu şekilde gördüğünüz gibi transferler burada gerçekleşmiş. Tekrar geldiğimizde ise şöyle bir şeyine bakalım. Grafiğine bakalım hemen şöyle DEX Tools'ta. DEX Tools'a girdiğimizde gördüğünüz gibi grafik, güzel bir grafik bizi karşılıyor. Şöyle çok dalgalı bir sistem, gördüğünüz gibi güzel bir yükseliş. Ardından düzeltme gelmiş, tekrar yükseliş meydana gelmiş. BTC'ye rağmen tekrar yükseliyor ve düzeltme meydana gelmiş. Şurada şu an klasik şekilde BTC ile takip şekilde gidiyoruz. Şurada alım satımları görüyorsunuz. Alım satışları burada görebilirsiniz. Şurada günlük likiditeyi görüyorsunuz. Likidite diyor. Totalde likiditeden bahsedilmiş. Günlük likiditeyi görüyorsunuz. Bu şekilde burada da grafiği takip edebilirsiniz. Hemen şöyle yukarı çıktığımızda şimdi satın al var. PancakeSwap'a tıklıyoruz. Şöyle PancakeSwap'a geldiğimizde burada kontrat adresinizi, MetaMask cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Hemen şöyle kontrat adresini kopyalıyorsunuz. Kontrat adresini kopyaladığınızda yapıştır diyorsunuz. Şöyle yapıştırdığınızda gördüğünüz gibi Honey token'i çıkıyor. Import diyorsunuz. Burada Enter dediğinizde Slipper'ları %13-14 ayarlamanız gerekiyor. 13 diyelim. Ardından standart diyorsunuz. Burada da bir BNB karşılığında alabileceğiniz Honey token sayısını görüyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu şekilde alım satım gerçekleştirebilirsiniz. Evet, son olarak bir sosyal medya ağlarını kontrol edelim. Ardından bitirelim, aşağı gelelim. Şöyle sosyal medya ağlarına bakalım. Twitter'larını inceleyelim. Twitter'larına geldiğimizde gördüğünüz gibi 16.7K followers. Güzel bir takipçi sayısı. Aşağıya geldiğimizde gördüğünüz gibi postlar, pimli mesajları görüyorsunuz. Bu şekilde güzel takip edebilirsiniz. Siz de burada follow deyip takip edebilirsiniz. Ardından Twitter, Telegram gruplarına bakalım. Telegram gruplarına duyuru kısmına bakalım. Duyuru kısmına geldiğimizde 693 üyeden oluşturuyoruz duyuru kısmını. Hemen diğer kısmına da bakalım. Telegram chat kısmına geldiğimizde ise 18.000, neredeyse 19.000 üyeden oluştuğunu görüyoruz. Burada Honeypad'in web sayfasını vermiş. Burada Vine Telegram dediğinizde Telegram sayfasına katılabilirsiniz.
Evet, çok kapsamlı, çok detaylı bir inceleme gerçekleştirdik. Burada Vine listleri var. Son olarak şöyle Telegram, Twitter, Telegram gruplarına baktık. Grafiklerine baktık. BSC'lerine baktık. CoinMarketCap kısmına baktık. CoinGecko'da listelendiğini söyledik. Detaylı güzel bir açıklamada bulunduk. Web sitelerinde elimizden geldikçe size detaylı bilgileri açıkladık. Çok kapsamlı olduğunu görüyoruz. Bayağı çalışılmış bir proje olduğunu görüyoruz. Gelecek vaat eden bir proje olacağını düşünüyorum. Evet, güzel bir projenin daha sonuna geliyoruz. Bu tarz projelerin devamını istiyorsanız lütfen bize destekleyin. Kanalımıza abone olun, like atın ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.